Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz. Subway Surf'te şey yapacağız. Neydi? Bir challenge yapacağız. Challenge'ımız şu.
En az.
Hayır. Challenge'ımız yere basmadan oyunu bitireceğiz. Ha, yere basmadan gidebildiğimiz kadar gideceğiz. En çok giden kazanır. Kaybeden ise şey neydi?
Bu Aziz, bu ne?
<laughs> Geçemedim.
Öyle bir şey yok. En çok giden yere basmak öyle.
Aa, hiç yukarı çıkmayacağız.
O zaman nasıl gideceğiz? Geri zekalı bir bak git ya. Şey yapalım bence.
Hı?
En çok ilerleyen.
Hı, tamam, hadi en çok ilerleyen.
Sonra diğer el ne yapalım?
Diğer elde en çok ilerleyen.
Ya,
Evet arkadaşlar, bu videoya
Turanlar ne hızlı geliyor. Baksana.
5 like gelirse Minecraft'ta şey yapacağız.
Evet, videosunu çektik az önce.
Minecraft'ta yeni bir eşya yapacağız. Eşyanın sponsor benim bir tane videom var, orada deney sunucumu gösterdim. Deney sunucuma yeni bir eşya ekleyeceğiz. Eğer bu videoya 5 like gelirse göstereceğiz.
Ama hepsinden daha iyi yani. Hepsini topla.
Onun hepsinden daha iyi değil lan. Bir şeyin neredeyse aynısı, sadece uçabilir hali.
Bak uçabiliyor ama.
Hı?
Söyledik. İpucu.
İpucu uçabiliyor.
Uçabiliyor.
Aslında havada gidiyor daha doğrusu. Çünkü uçmuyor. Havada gidiyor.
He, ben de yapabilirim. Çok kolaymış oğlum. Söyleme.
Tamam.
Videonun sonunda ya yaparız. Sana söylerim video bittikten sonra.
Hı.
Biliyorum.
Evet arkadaşlar, şu an kuzenim bayağı ilerledi lan. Arkadaşlar şu an kuzenim oynuyor. He, ben oynamıyorum. Arkadaşlar kuzenim bu oyunun prosu.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Ha vallahi görevi bitirdik. Vıy. Vıy, benim şeyim gitti.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu videoya 5 like gelirse hani deney fuarıma yeni bir şey ekleyeceğiz ya. Eğer 5 like yerine 10 like gelirse şey yapacağız. Kuzenimle şey yapacağız. Yapı kapışması. En gizli evi yapan, en gizli
Evet arkadaşlar. Eğer görüntüleme 4 kişinin üstündeyse eve giderken ben şey yapacağız. Ben telefonumu alıp bununla birlikte yapı kapışması yapacağız.
Minecraft'ta. Eğer 4, bakın 4 görüntülemeden yani 4 kişi sonuna kadar
2 de olabilir.
Yok. 4 veya sonrasında yapı kapışması 4 veya 4 alt 4'ün altında ise şey yapacağız.
Altında.
Yeni bir eşya ekleyeceğiz. Bu arada görüntülenme dediğimiz şey videonun sonuna kadar izleme.
Aa. 12.
Yani bu sadece size bağlı bir şey. Biz yapamayız.
Ödül alma, boşver.
Boş ver aman. Oyna diyelim direkt. Arkadaşlar şu an ben oynuyorum. Uhu. Arkadaşlar ben de bunun tam tersi botuyum.
<laughs>
Ne dedim? Ne dedim? <laughs> Ne dedim? Hadi bir kere daha oynayayım ama.
Tamam hadi bir kere de oyna.
Yeah. Ha, zıplamıyor ha.
Kor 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 bebeği, kor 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 bebeği.
Bundan 5 tane toplayınca ne oluyor?
Ödül veriyor, ne veriyor?
Ne verebilir?
Ödül veriyor, ben ne bileyim. Oyuna bağlı, ben bağlı.
Abi sen mi seçiyorsun lan ödülü?
<laughs>
Of. Şu ana kadar hiç yere değmedim. Değmeyi de düşünmüyorum. Hayır. Oh. Zıpladım ama.
Yere değil.
Bir yere çarptım. Ayakkabı üstüne ayakkabı giydim arkadaşlar şu an. Hop.
Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum. Ödül alayım. Hadi hadi alayım işte. Aman. Alayım. Allah'ım yarabbim.
Allah.
İyi selamlar. Arkadaşlar şimdi Baba Piro oynuyor. Baba Piro.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Sistemin de mi kanalı vardı?
Sistemin yok. O Allah aşkına olmasın, şimdi gider boktan videolar çeker.
Değil. Ay ben kanalımayım.
Düşünsene nasıl videolar çekeceğini. Var sistem dediğimiz
Ay şimdi götürürse. <laughs> Tövbe. O yapar ha, yapar.
tövbe tövbe.
Vallahi erkektir, yemin ederim.
Yapar Erkektir bildiğin. Kızdır ama erkek gibi davranıyor.
Kızdır ama erkek diyoruz ona. Gay diyoruz. Gay resmen.
Bildiğin gaydir. Oğlum bir şey diyeceğim, bu videomuzu izlemesin. Bu benim kanalımı biliyor, izliyor. Aman boş ver, izlerse izlesin. Annesine söylerse ne olacağız lan biz?
O zaman
Ama boş ver.
izlemez ki.
Kanalımızın ismini değiştiririz diye yalan atarız. Değiştirdik diye yalan atarız. Evet arkadaşlar.
Ammar, Aziz isimleri ne olacak?
Hayır, YouTube kanalının ismini değiştirdik diye yalan atarız.
Değiştir.
Değiştirmeyeceğim. Yalan atacağım. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımın ismini değiştirebilirim. Ama bu sene değiştirmem, yani içiniz rahatlasın. Bu sene değiştirmem ismimi. YouTube kanalımın ismini. Zaten değiştireceğim zaman YouTube kanalımın değiştireceğim ismi söylerim size.
Evet arkadaşlar, şimdi ben YouTube'da görüyorum. Adam Subway Surf oynuyor, hikayesini anlatıyor. 100.000 like geliyor. Bakalım biz de yapalım. Bize kaç like gelecek?
<laughs> Bir.
Şimdi ilk ben tamam, ilk biz anlatalım.
Bir de gelmez.
İlk sen anlatalım.
Yok sen.
Tamam. Ben kendi sıramda anlatacağım.
Ay!
Ama tam kendi sıramda anlatacağım dedim. Aç gitsin ya. Ha, o anahtar sanki çok güzel bir şey.
Anahtar güzel bir şey.
Şimdi bir gün ben şey yapıyordum.
Ne yapıyordu?
Ben unuttum lan. <laughs> Aklıma gelince söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an unuttum. Neydi ya? Oğlum ne diyeceğimi unuttum anasını. Evet arkadaşlar. Ne diyecektim lan ben? Oğlum ne diyeceğimi unuttum anasını.
Boşver öyle oynayalım.
Öyle oynayalım.
Arkadaşlar benden sonra bitiriyoruz. Çünkü zaman kalmadı galiba.
Dur bir zamana bakacağım abi. Böyle ölmeyeceğim bir yere geçeyim.
Yok yok boşver oyna. Devam et.
Daha 7 dakika. Daha 7 dakika yeni olmuş. 15 dakika süremiz var oğlum.
Güzel güzel. Sen
Arkadaşlar siz de soru cevap yapmayı düşünüyorum ama siz televizyon, telefon, tablet karşısında anlatırsınız hikayeyi. Anlatırsınız soruların cevabını. İlk sorumuzu ama yani kuzenim. Sor bakalım ilk sorularını.
ne sorusu?
Bir soru sor, yorumlarda cevabını versinler. Eğer doğru cevap verirlerse sürpriz bir ödül yapacağız.
Sence ben ve Aziz hangi takımlıyız? Aziz hangi takımdan Galatasaray oldu? Hangi takımdan? Hangi takımlıydı da Galatasaraylı oldu? Ve kimin sayesinde Galatasaraylı oldu?
Evet. Bunu eğer yoruma yazarsanız şey yapacağız. Bir ödül kazandıracağız.
Evet, onu üye yapacağız.
Ya üyelik yapamam ki öyle.
Ne yapacağız?
Üye yapmayacağız. Onun bir yerden
Ha, kalp atacağız. Yorumla.
ya oğlum kalp atma ne? Başka bir videoda o kişinin ismini söyleyeceğiz. Ve o kişi
Bekle bekle, ben gezmek istiyordum. Bekle tekrardan alayım.
ona diğer videomuzda o kazanan kişinin ismini söyleyeceğiz. Ve diğer videoda kazanan kişiye şu soruyu soracağız. Hatta şu anda sorayım.
Kazanan kişi
Yine yine yine.
kazanan kişi
Aziz ben ikide bir gözüm kaşınıyor. Ne yapacağım?
kaşıdım.
<laughs> Aziz geliyor.
<laughs> Gayet güzel kaşıdım. Evet, eğer ona bir şimdi kazanan kişiyi ben diğer videoda söyleyeceğim. Diğer videomuzda ve diğer videoda diyeceğiz ki kazanan kişiyi söyleyeceğiz ve kazanan kişiye şu soruyu soracağız. Diğer videomuzda kazanan kişi şey yazsın. Hangi videoyu çekelim? Onunla alakalı bir soru soracağız. O hangi videoyu isterse o videoyu çekeceğiz. Valla Brawl Stars dedi. Brawl Stars çekeceğiz. Ne söylerse onu çekeceğiz. Sıra bende artık oğlum.
7. 2, 3 tane aldım ha. Bir tane diğeri bende.
Aha. Yakla. Şapka. Oo.
Oy, kız aldık.
Ananı satayım. Kız oldu. Dabbe, dabbe, dabbe. Yok Mbappe.
Odadan dabbe sesleri geliyor.
Diyor.
Ömer ne? Dabbe mi?
O ne lan Ömer, dabbe mi?
Ne sandın ya?
Arkadaşlar bu arada videolarımızda küfür olabilir. Yani kusura bakmayın.
Aziz, o direkt, bu direkt sana girsin, o turuncu direkt.
5 kere 5 25 götüne girsin.
Sana girsin götün 5.
<laughs> F15. F35 daha doğrusu. 5 kere 5 25 götüne girsin F35. Ha sen değil yani Ömer. Ya alınma.
Alamıyorum bebe. 2x alma, hiç güzel değil.
Diğer videoda hı?
2x daha hızlı gidiyor.
Sana 2 senin kazandığın parayı arttırıyor.
Yok. Hızlı gitmeye gidiyor.
Hızlı gitmeye mi yarıyor?
Evet.
Aman boş ver oğlum.
Al, öldü.
Evet arkadaşlar. Sen 2-3 kere oynadın. Ben de 2-3 kere oynayacağım.
Öyle bir şey yok.
11 dakika olmuş. Hayır oğlum sen kaç tane oynadın?
Tamam hadi bundan sonra öleceğim.
Oğlum niye yiyorsun lan benim kolumu? Çocuk kolumu yiyor ya.
Oğlum ben korkuyorum, sen izlemezsin ya.
Ha?
İnşallah sesimiz gitmiyordur.
Niye?
<laughs> Sen duysa bunu.
Kanalımızın ismini değiştiririz diye yalan atarız. Sesi gitmese bile gönderirim. Büyük ihtimal gider.
Çek zaten. İzleyelim. Full izleyeceğiz, tamam.
Videoyu. Oğlum şu an bizi duyuyorlar akıllı.
Tamam.
Konuşmalarına biraz dikkat et oğlum. Duyuyorlar bizi, izliyorlar.
Tamam, izlesinler.
İzliyorlar dediğim kişi de 3 kişi falan. <laughs> Oğlum ben videolar süs diye mi koyuyorum? Niye abone olmuyoruz lan? Niye olmuyoruz lan?
Kızmış Aziz. Aziz bak size kızdı Aziz. <laughs>
Ananı huk burnumu.
Anana huk makanak nedir? Anana huk makanak.
<laughs> Ananı huk makanaki.
Baba zıpla zıpla. Wee. Wee. Later. 5 5 6 6 6. Arkadaşlar.
Yoksa.
Ulan söyleyeyim niye geldi? Kalk gidelim. Her videoda geliyor ya.
Ya atma lan, gelmedi.
Eşek sıpası. Eşek sıpası. Her videoda geliyor. Her. Ulan eşek sıpası git.
Oğlum gelmedi ki.
Aa gitti.
Ha gitti evet. Lan ne anlatıyorum lan bu izleyenlere? Allah siz bizi duyuyor muydunuz? Yok yok, yalan atmıyor.
Aa siz ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Oğlum ama ne yapıyorsun nasıl? Osurma, videodayım.
<laughs>
Yüzüm full tükürük oldu anasını ya.
Yine şapka geldi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. 15 dakika doldu.
SGB. Of horoz horoz horoz.
Götünüzü silmeyi unutmayın. Bay bay. Kapatsana videoyu. Alo.